Tamam mı? Evet, Milas Ören Pazarı'ndayız. Fasulye kaç lira diye sorduk. Satıcı on beş lira dedi. on altı lira aldığı fasulyeyi on beş lira sattığını söylüyor zararına. Tüketiciye sorduk. Tüketici de evet
yirmi beş lira, yirmi beş. Her yerde yirmi beş lira, otuz lira.
uygun o zararına satış var burada, uygun oldu diye alıyor. Seni dinleyelim kardeşim önce.
Ben bu fasulyeyi on altı aldım, on beşi satamıyorum yani. Şu pazarın haline bak yani. Hep zarar, hep zarar. İnan ya halimizden memnun değiliz yani.
Alım gücü olmadığı için böyle.
Alım, milletin alım gücü yok.
E, yok tabii herhalde yani.
Alım gücü yok.
Bir tane domates, bir de fasulye aldık, buyurun. Koca pa- pazarı gezdik.
Herkes, herkes bunu alamıyor.
Sadece bu.
Alsa millet para yok.
Yani.
Vallahi ortam değil yani. Ben bize öyle geliyor.
Maalesef.
Evet. Seyyar kuru malzeme satan bir vatandaşımızla beraberiz. Sorduk işler nasıl, satışlar nasıl diye. Bir dokun bin ah işi. Nedir durumun?
Sayın Vekilim, ilk önce hoş geldiniz derim. Ben e, Milas ilçesi Selimiye Beldesi Danışment Köyü eski muhtarıyım. Kendi ürünlerimi pazarlıyorum, zeytin, zeytinyağı vesaire. Geçen yıl benim gidip geldiğim e, yol yetmiş beş yetmiş beş yüz elli kilometreydi. on litre mazot yakıyordum. altı liradan altmış liraya gidip geliyordum.
Evet.
Şimdi şu anda e, aynı kilometreye on litre mazot yapmama rağmen otuz liradan üç yüz lira. Yani bunlar e, hastalığı gösterip, şey, ölümü gösterip hastalığı razı etmekten başka bir şey değil. otuz liralık mazota iki liraya indiriyorlar, vatandaş sevindi. O da kardeşim zaten beş misli zam yaptınız. Benim maaşım beş misli zam olmadı. Yani şimdi gerçekten de üretici perişan vaziyette. Bunun Türkiye'si bu. Ekonomi şöyleymiş, ekonomi böyleymiş. Kendimizi kandırmaktan başka bir şey değil. Ekonomi felç durumda şimdi şu anda. Yani söyleyeyim, satışlar çok düşük.
Satışlar nasıl?
Yani vatandaşın alım gücü yok ki nasıl harcasın. Bugün e, yani ben nasıl izah edeyim buna?
Evet.
Maaşların beş misli artması lazım ki vatandaş bir şeyler alsın yani.
Evet.
İki buçuk liraya maaş, bin lira arttırdılar, üç buçuk lira. Üç buçuk lirayı bugün adam pazarda bırakır. Yani üç buçuk liradan bugün geçim olur mu? Olmaz.
Olmaz. Traktörün hakikaten deposunu doldurabiliyor mu şu anda çiftçi?
Hiç yok, bitti. Çiftçi öldü. Emrallah. Başınız sağ olsun.
Maliyetler nasıl?
Maliyet, verim yok ki.
Verim yok.
Gübre, verim yok. Fiyat iyi. Fiyat iyi de verim yok.
Çünkü
Gübre veremedik. Mazotunu neyle sulayayım? Sulayamadık. Gübre veremedik. E, doğru dürüst şey edemedik. Sulayamadık. Gübresiz ne olacak? Şunun haline.
Gübre yoksa mahsul yok. E mahsul yoksa çiftçi de yok.
Gübre alamadık. Gübre yok, alamadık. E bunun şeysi ne olacak? İlaç alıp da veremezsen bu ne olur? Böyle olur. Bunu sana versem olur mu? Alana da yazık, satana da yazık. Herkese bir.
Bir dokunduk, bir ah işittik. Buyur kardeşim.
Yani şimdi e, şunu söyleyeyim. Herkesin alım gücü belli. Yani bu, bugün e, en kötü, en ucuz peynirin kilosu seksen lira, yüz lira. Yani herkesin alım gücü, adam üç kişilik aile en az iki kilo peynir götürüp gitmesi lazım. yüz elli yüz altmış lira. Sadece peynire bırakacak bu gelen adam. E, bunun yanında domatesi var, meyvesi var, şuyu var, buyu var. Adam pazara girdiği zaman altı yüz yedi yüz lirayla çıkıyor bu adam. E, dört hafta beş yüz liradan çıksa iki bin lira. En kötüsü e, hani en ücra köşede oturmuş olsa bu adam beş yüz lira e, ev kirası vermiş olsa iki bin lira da o gitti dört bin lira. E bu adam e, ne kazanıyor? Derya mı kazanıyor? Ne yapacak bu adam?
Evet.
Yani insanların durumu hali, hali belli.
Yani zaten biz şimdi genç,
Yani bu adam ya yemeyecek, açlığından ölecek ya da çalacak yani, hırsızlık yapacak yani. Başka bir durum yok yani bunda.
biz esnaf olarak şu anki iki bin sekiz yüz liradaki asgari ücret dönemindeki alım gücünü arıyoruz yani gerçekten.
Evet, bunu herkes söylüyor.
Evet, bunu gerçekten arıyoruz. Şu anda mesela Ekim'de benim düğünüm var. Biz gençler olarak şu an çalıştığımız üç şey var. Bir ev, bir düğün, bir araba. Yani sosyal hayat sıfır zaten. Bitti, her şey bitti yani şu anda. Alım gücü sıfır insanlarda. Bu sirkülasyon aslında. Ben satarsam giderim bir kıyafet alırım. O onunla her şey zincirlemeli. Her şey çökmüş durumda şu anda. Bakalım bu işin sonu nereye kadar gidecek. Biz de gereken sandıkta yapmayı düşünüyoruz zaten sonuna kadar. Bugüne kadar yaptığımız gibi aynı şekilde sonuna kadar yapacağız gerekeni zaten.
Teşekkür.
Oyuncak olmuş elli T L bir tanesi. Ben hayat pahalı bizi de etkiledi. Çocuklar oyuncak alamıyor. Bu alamıyor, ben alamıyorum. Nasıl yani, ne yapacağız?
Öyle mi? Fiyatlar kaça katlandı?
Çok fazla.
Öyle mi?
Bir tane oyuncak elli T L. Mesela bak şu üç tane oyuncak yetmiş T L. altı yedi tane şey yüz elli T L. altı yedi tane araba yüz yirmi T L.
Evet. Çocuklar nasıl oyuncak oynayacak, öyle mi?
Aynen.
Çocuklara oyuncak oynama hakkı da elinden alındı diyorsun yani.
Pa pahalılıkla alındı.